Dostlar, herkese merhaba. Bu haftanın konusu Luvilerin Hititlere isyanları ve Hititlerin Luvilere yaptığı büyük zulümlerden bahsedeceğiz. Peki bu zamana kadar bizim bildiğimiz o Hitit topraklarının aslında ne kadarını iyi tanıyoruz? Böyle büyük topraklara hakim olması nasıl olmuştu? İşte bunun arka planı bize çoğu zaman anlatılmıyor. Fakat Hititler her ne kadar kendi taraflarında güçlü olsalar da bu gücü elde edebilmek için büyük bir sömürü ve Anadolu'da ki yerel halklara özellikle büyük baskılar gerçekleştirmişlerdir. Bunlardan en önemlisi ise Batı Anadolu'ya ve hemen aşağıda Teke Yarımadası olarak bilinen, günümüzde Likya bölgesi olarak da bahsettiğimiz çok fazla vatandaşa baskı gerçekleştirmişlerdir. Peki Batı Anadolu'daki bu zulümlerden bahsedelim. Bu Luvi halkları kimlerdi? Batı Anadolu'da önemli krallıklar vardı. Bu krallıklar böyle günümüzdeki gibi öyle büyük büyük böyle toprakları olan krallıklar olarak aklınıza gelmesin. Mesela 22 ülkenin Assuwa Konfederasyonu olarak birleşti. Bunu zaten birazdan da anlatacağım. 22 ülke birleşerek Hititlere karşı büyük mücadeleler vermeye çalışıyor. Onun öncesinde birazcık Batı Anadolu kökenli bu yerel halkların olduğu ülkelerden birazcık bahsedelim. Mesela Wilusa denilen ve bugün günümüzdeki Truva ve çevresinde hakimiyet süren bir krallıktan bahsediyor Hitit kaynaklarında. Hemen ardından Seha Nehri ülkesi olarak bahsedilen Luvi kökenli gene bir krallık var Batı Anadolu'da. Bu ise Edremit Körfezi ile İzmir Körfezi kıyı şeridi olarak, hemen içeri doğru ise, yani doğuya doğru ise Manisa'yı da kapsayacak bir şekilde büyük bir krallık var. Hatta Seha Nehri ülkesi denilen bu yer Midilli adasını dahi kendi kontrolü altına almış durumda. Hemen ardından Küçük Arzava Krallığı ise Seha Nehri ülkesinin hemen altında bir yer ve buranın başkenti ise, dikkatlerinizi çekerim, Apasa, yani günümüzdeki Efes olmaktadır. Mira ve uzantısı Kuvalya denilen bir yer var. Afyon ve çevresini kapsayacak toprakları var. Denize bir bağlantısı yok. Hemen ardından ise Hapalla denilen bir ülke söz konusu. Hapalla ise Hititlerle Anadolu, yani Batı Anadolu arasında tampon bir ülke. Biraz daha Hititlerin uydusunda, Hititlerin Dediğini yapan bir ülke. Fakat Hapalla'da da şöyle bir şey söz konusu. Ufacık bir fırsat bulduğunda Hapalla hemen Hititlere bir isyan başlatabiliyor. Ve onları da zaman içerisinde Hitit İmparatorluğu baskılamaya, kendinden atadığı kralları ya da valileri atayarak onları parmağının ucunda oynatabildiği durumlarda var. Aşağıda Teke Yarımadası olarak bahsettiğimiz Likya, tabi o dönemde daha da geniş topraklara sahip Lukka ülkesi var. Lukka ülkesi ise Arzava ülkelerinden ayrı olarak kendi başına bir dünyası, kendi başına bir ticareti ve tarımı olan Arzava ülkelerinden farklı bir hakimiyeti olan bir bölgede. Tlava denilen bir bölge de var Hitit kaynaklarında geçen. Tlava olarak bahsedilen bu bölge ise günümüzdeki Tulos olmaktadır. Ve çok ince bir nokta daha var. Ahiyava denilen bir ülke de var. Ahiyava gene Ege bölgesinde Didim, Miletos taraflarında denizle haşır neşir küçük bir ülke. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Batı Anadolu'da Hitit varlığı ya da Hitit kültürünü nasıl anlıyoruz? Bir buluntu var ki Hititlerin varlığına dair çok güzel örneklerden bir tanesi. Bugün Aydın Arkeoloji Müzesi'nde şöyle parmağım kadar var ya da yok ufak Teşup tanrısı vardır. Teşup Hititlerin fırtına tanrısı olarak geçmektedir. Hadi bu bizi biraz daha ikna etmediğini farz edelim. Aydın-İzmir eski karayolu arasında da Karabel Anıtı yer almaktadır. Karabel Anıtı ise Luvi kökenli Mira ülkesinden Takanava isimli bir kralın kabartmasıdır. Tabi günümüzde onu da çok iyi bir şekilde maalesef göremiyoruz. Sebebi de zaman içerisinde defineciler o kabartmayı da talan ediyor. Peki biz bunları niye anlattık? Batı Anadolu'da bize çok fazla anlatılmayan, tarih kitaplarında, ders kitaplarında bahsedilmeyen, varlığını hissettiren devletler var. Bu krallıkların birçoğu her fırsatta Hititlere isyan başlatıyor. Hititlere gerekli tepkiyi vermeye çalışıyor. Peki neden? Sebebi ise Hititler hiçbir zaman Batı Anadolu ülkesindekilere, buna güneydeki Lukka bölgesini de tarif edebiliriz, çok iyi davranmıyor. Hititler Hattuşa'yı ve Hitit İmparatorluğu'nun ekonomisini çevirebilmek için çok fazla köleye ihtiyaç duyuyorlar. Zaten ilerleyen zamanlarda da bundan bahsedeceğim şimdi. Her kral ne kadar fazla ganimet aldığını kil tabletlerde de bahsediyor. Öyleyse hadi Batı Anadolu'da Hititlere karşı başlatılmış birçok isyan var. Bunlardan birkaç tanesine değinelim ve Hititlerin bu baskılarından da kısaca ele alalım. İlk önce 1. Hattuşili zamanında Batı Anadolu'ya birçok sefer düzenleniyor. Ancak bu seferler daha çok böyle bir şey ele geçirmekten ziyade yağma akınları olarak gerçekleşiyor. Muhtemelen belki de 1. Hattuşili biraz daha Batı Anadolu ülkesindeki vatandaşlara, krallıklara gücünü göstermeye çalışmıştı. Ancak 2. Tutaliya zamanında işler biraz daha çığırından çıkmaya başlıyor. Sebebi ise çok fazla ganimet Batı Anadolu'dan Hattuşa'ya götürülüyor. Hatta Hattuşa, yani günümüzdeki Çorum ve çevresinde nüfusun azlığından dolayı buradaki vatandaşlar, yani Batı Anadolu'daki vatandaşlar Hattuşa'ya getirilip ve Hattuşa çevresine yerleştirilip buralardaki köylerde tarımsal işlerin ilerlemesinde çabalıyorlardı. Şimdi 2. Tutaliya ile beraber başlayalım. 2. Tutaliya milattan önce 1460 ve 1440 yılları arasında Batı Anadolu'ya ciddi seferler düzenliyor. Bunlar ise 2. Tutaliya'nın Batı Anadolu'ya düzenlediği bu ilk seferlerde ciddi bir şekilde ganimet elde ediliyor. Hatta 2. Tutaliya Batı Anadolu'yu ilk seferini düzenlediğinde Hitit yıllıklarında bundan şöyle bahsediyor. 600 takım at arabası, koyun, sığır ve birçok köleyi Hattuşa'ya getirdiğinden bahsediyor. Ancak bu 2. Tutaliya'nın yaptığı sefer sonrası Arzava ülkeleri, yani az önce bahsettiğimiz ülkeler ve saymadığımız, bilmediğimiz birçok ülke birleşmeye karar veriyor ve Asuva Konfederasyonu'nu kuruyorlar. Asuva Konfederasyonu'yla beraber bir askeri birlik Hititlere karşı büyük bir direnişe girişiyor. Ancak 2. Tutaliya bunu da kazanıyor. Asuva Konfederasyonu'nu dağıtmaya çabalıyor. Burada Hititlerin zulmüne dair çok önemli bir nokta var. 2. Tutaliya'nın komutanlarından Halpaziti denilen bir isim geçmekte. Halpaziti denilen bu adam Batı Anadolu ülkelerindeki çocukların ellerini kestirerek bir intikam almaya çalışıyor. Ve 2. Tutaliya yıllıklarda bu ikinci seferle beraber Asuva Konfederasyonu'nun bu isyanından, bu direnişinden dolayı da Hitit yıllıklarında şundan bahsediyor. 10.000 yaya asker aldığını, koyun, sığır ve birçok atlı askeri de yanında getirdiğinden bahsediyor. Hititlerle Batı Anadolu'daki Arzava Krallığı ülkeleriyle birçok kez siyasi ve diplomatik olarak iletişim içerisindeydiler.
Hem askeri hem de ekonomik. Zaten Hattuşa ve çevresinde az önce de değindiğimiz gibi bir beslenme, bir ekonomik kalkınma için sürekli olarak bir köleye ihtiyaç duyuluyordu. Sadece Batı Anadolu'dan da değil, ilerleyen zamanlarda Filistin bölgesinden yani Mezopotamya tarafından dahi birçok insan köle olarak çalıştırılacaktı Hattuşa ve çevresinde. Neyse, biz konumuza geri dönelim. Arzavalı adam Kupanta Kurunta isimli birinden bahsetmektedir Hitit yıllıkları. İkinci Tutalia'nın ölümü sonrasında tahta çıkan damadı 1. Arnuvanda'nın yani M.Ö. 1440 ve 1400'lü yıllara tekabül ediyor. Kral olduktan sonra bir isyan başlar. Ancak Kapunta Hititlerin elinden kaçar. Yine bir isyan söz konusu fakat Hititler bu isyanı da bastırıyor ve Kapunta denilen adamı ellerinden kaçırıyorlar. Buradaki büyük isyanlardan bir tanesi ise Tarhundara isyanı. Tarhundara öncülüğünde Arzava ülkeleri birleşiyor. Günümüzdeki Niğde Bor tarafına kadar geliyorlar. Niğde Bor tarafına kadar geliyorlar ama artık ortalık öyle bir karışmaya başlıyor ki o dönemde herhalde Hitit İmparatorluğu'nun sonu gelmeye başladı gibisinden çevre ülkelerde de duyulmaya başlanıyor. Yani büyük bir isyan, belki de tarih kitaplarını bile binlerce yıl sonra değiştirecek büyük bir isyan Küçük Arzava Kralı Tarhundara öncülüğünde başlıyor ve Niğde Bor'a kadar geliyorlar. Ancak bu isyanın başlamasıyla beraber, bu direnişin başlamasıyla beraber birçok ülkede bundan haberdar oluyor ve ufak tefek diplomatik anlamda desteklerini vermeye başlıyorlar. Bunlardan en dikkat çeken isimlerden bir tanesi ise Antik Mısır'da Firavun olan 3. Amenhotep. Amenhotep kızını dahi Tarhundara'ya vermek istiyor ki siyasi ve askeri anlamda işbirlikleri gerçekleştirebilmek için. Firavun dahi artık Hitit Krallığı'nın sonunun geldiğini düşünüyor. Maalesef böyle olmuyor. 3. Tutaliya tahttan indiriliyor. Kardeşi Şupiluluma tahta geçip Tarhundara ve Arzava Krallığı'nın birçok askeri birliğini darma duman ediyor. Bir diğer isyan ya da direniş olarak bahsedersek eğer Anzapahattu isyanı. Anzapahattu isyanında şöyle bir durum söz konusu. Hitit kökenli bazı insanlar Arzava ülkelerine kaçmaya başlıyorlar. Zaten Hitit kaynaklarında çoğu zaman Arzava ülkesindekilerle şöyle bir yazışma ve diplomatik ilişki var. O da sen benim kökümden olanları sana kaçtılar mı vereceksin. Ben sana senin kökünden olanları olduğumu vereceğim tarzında Belli diplomatik yazışmalar ve kurallar da söz konusu. Burada da gene aynı mevzudan sıkıntılar çıkmaya başlıyor ve Arzava kralı Hitit kökenli olanları, yani Hattuşa'dan kaçanları vermiyor. Tabi Şupiluluma bu duruma çok fazla kızmaya başlıyor ve komutanlarından Himului isimli bir komutanını Arzava ülkelerine, yani Batı Anadolu'ya gönderiyor. Ancak Himului öyle bir yeniliyor ki, darmaduman oluyor ki Arzava ülkeleri karşısında. Arzava ülkeleri herhalde tekrardan Hititleri yenebileceğini düşünüyor. Bunun üzerine Hitit kralı Şupiluluma öyle bir kızıyor ki kendisi ordunun başında tekrardan Batı Anadolu'ya sefere çıkıyor. Ve Hitit komutanı ve Şupiluluma ordunun başına geçerek Arzava'yı yenmişti. Hititler'de Batı Anadolu'ya yapılmış en büyük zulümlerden bir tanesi ise 2. Murşili zamanında başlıyor. 2. Murşili, Arzava kralı Uhaziti isimli krala şöyle bir mektup yazıyor. Sana gelmiş olan uyruklarımı geri istedim, onları bana geri vermedin. Bana çocuk muamelesi yaptın. Beni küçük gördün. Haydi öyleyse şimdi savaşacağız ve gök tanrısı benim efendim bizim dünyamızı yargılasın diye belirtiyor. İkinci Murşili Hattuşa'dan Batı Anadolu'ya sefere çıkıyor. Batı Anadolu'da ise Arzava ülkesinin vatandaşları Hititlerden kaçabilmek için yükseklere, yüksek dağlara, erişilmesi çok zor yerlere çıkarak onlardan kaçmaya çalışıyor. Ki şöyle bir durum söz konusu, İkinci Murşili hiçbir şekilde pes etmiyor. Günümüzdeki Dilek Yarımadası, hemen Kuşadası'yla Söke tarafında kalan Dilek Yarımadası'nda artık Arzava ülkesinin vatandaşlarını sıkıştırıyor. Ancak şöyle bir durum söz konusu, Hitit askeri birlikleri bu vatandaşları o tepelerden alamıyor. En sonunda da 2. Murşili'nin aklına şöyle bir şey geliyor. Tepeyi komple kuşatmak ve bu Dilek Yarımadası'nın tepesine saklanan insanları aç bırakmak. Ama bu da şu demek. Geri dönüş, yani Hattuşa'ya geri dönüş mevsimin de geçmesi sebebiyle birazcık zaman alacak ve 2. Murşili bunu göze alıyor. Dilek Yarımadası'na saklanmış insanları, sığınmış insanları bölgede aç bırakarak onların teslim olmasına sebep oluyor ve 2. Murşili bu sefer kışı orada geçiriyor. Priene'yi bu sefer o kış sonrasında tekrardan kuşatma altına alarak Priene tarafındaki insanları da ele geçirmeye çalışıyor ve bunu da başarıyor. İkinci Murşili'nin bu başarılı seferi sonrası Hattuşa'ya tekrardan geri dönmesi bekleniyor. Ancak 2. Murşili geri dönmeyerek Seha Nehri ülkesinin kralına da yarım kalmış bir hesabı kapatmak istiyor.
O da şöyle gerçekleşiyor. Manupa Tarhunda isimli varisin bir şekilde Karkisa diyarında sığınmacı olarak saklanıyor. Konu Hitit İmparatorluğu'na, yani 2. Mürşidi'ye gidiyor. 2. Mürşidi ise Manapa Tarhunta'nın Seha Nehri ülkesinde kral olması için diplomatik ilişkilere başlıyor. Zaten Hitit İmparatorluğu'nun istediği de şu: Manapa Tarhunta'nın kendi boyunduruğu altında olması ve Seha Nehri ülkesinin daha rahat yönetilmesi için diplomatik olarak bir destek veriyor. Karkisa ülkesindekiler de bugünkü Karya olarak bahsettiğimiz bölge olma ihtimali yüksek bir yer burası. Ve onlar da göz yumuyorlar ve kral olarak Seha Nehri ülkesine Manapa Tarhunta geçiyor. Şimdi ne beklersiniz? Manapa Tarhunta'nın bu sefer sırasında 2. Murşidi'ye destek vermesini. Ancak işler öyle olmuyor. Arzavalılar Hititlerden her fırsatta nefret ettikleri için bu askeri sefer sırasında 2. Mürşidi'ye destek vermek yerine gidiyorlar Manapa Tarhunta ve askeri birlikleri Hititlere karşı çıkıyorlar. 2. Mürşidi elbette ki bu durumdan fazlasıyla rahatsız oluyor. Dilek Yarımadası ve Priene'deki işlerini bitirdikten sonra Seha Nehri ülkesi tarafına doğru büyük bir sefere çıkıyor. Evet dostlar, oldukça fazla bu konularla ilgili daha birçok detay var. Ancak çok fazla sizi sıkmak istemiyorum. Sadece birkaç konuya daha şöyle kısaca değinmek istiyorum. Bunlardan birisi ise Batı Anadolu'da o kadar fazla köle, o kadar fazla hayvan Hattuşa ve çevresine yerleştiriliyor ki Batı Anadolu'daki ekonomik süreç zaman zaman yavaşlıyor. Uzun süre üretim olmuyor. En batıda ise Mikenler var. Mikenler de kıyı hattına, Ege'nin kıyı hattına, deniz kenarına gelerek bu yerel Arzava ülkesi krallıklarının halkları ile iletişime geçiyorlar. Kimi zaman ise Arzava ülkesi krallıklarındaki vatandaşlara, krallara askeri olarak olmasa dahi ekonomik olarak öyle destekler veriyorlar ki Hitit İmparatorluğu'na karşı bir diretme söz konusu. Mikenlerin Batı Anadolu'ya askeri sefer düzenlememesinden dolayı Arzava ülkeleri Mikenlere karşı yakınlık duyuyor. Hatta öyle bir zaman geliyor ki Batı Anadolu'da yetiştirilen atlar çok fazla uysal ve çok iyi olduğu için Miken diyarına birçok atın gittiğinden bahsedilir. Ve ufak tefek maden ocakları da açarak yavaş yavaş bölgeyi onlar da sömürmeye başlıyorlar. Mesela Mindos, günümüzdeki Bodrum Gümüşlük tarafında gümüş madenlerinin çıkmasından dolayı Bu bölgedeki gümüşü elde etmek için çabalamışlardır. Hemen ardından Batı Anadolu'da birçok vatandaşın Miken diyarlarına giderek orada köleleştirildiği ve çalıştırıldığından bahsedilir. Hatta bunların isimleri dahi geçer. Mesela Miletos'tan, Halikarnas'tan, Knidos'tan ve Lidya bölgesinden birçok insanın Miken diyarlarında çalıştırıldığından köle ya da hizmetli olarak ne derseniz hizmet verdikleri bilinmektedir. Evet dostlar, buraya kadar geldiyseniz hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.